Nargileci Gamer kanalının takipçileri, Metin 2 Türkiye serimizin bir yeni videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzun büyük bir kısmı telafi etkinlikleriyle geçecek çünkü 4 günlük bir telafi etkinliğinin ilk gününde bu videoyu çekmeye başladım ben. Gelin sizlerle birlikte etkinliğe başlamadan önce bir önceki videoda düşürdüğümüz 5 tane küçük kutsamayla şu beyaz altın bileziğimizin hepsini değiştirmeyi deneyelim. Bu arada hala abone olmayan arkadaşlar varsa videoya bir beğeni atıp kanala abone olurlarsa çok memnun olurum. Abone sayımız güzel bir şekilde artmaya devam ediyor. Şöyle ilk hepsini atalım. Başarısız dedi. Açıkçası değişeceğini düşünmüyorum ama belki şanslıyızdır. 4 ve sonuncusu bu da başarısız oldu. Sağlık olsun. Bu şimdilik böyle bekleyecek. Biz bir sonraki etkinliğe hazırlığa geçelim. Etkinliğin hazırlığına geçmeden önce şurada totalde 12 adet okey kart setim kaldı. Bunları da bir oynayayım ben. Ondan sonra etkinliğimize geçelim. Bütün sandık açımlarını bitirdik. 10 adet gümüş, 1 adet bronz ve 1 adet altın sandığı elde ettik. Bunları şimdi depomuza atalım. Ondan sonra etkinliklerimize katılmaya başlayalım. Bu arada pazarımızın son halinde göstereyim sizlere. Bütün ay ışıkları satıldı. Elimizde hiç ay ışığı kalmadı. Bu tanesini 4.75'ten koymuştuk sanırım. Bunlar biraz pahalı geldi insanlara ve üstüne sürekli olarak balık eventi birikti. Bu parayı da üzerimize alalım o ara. Sürekli olarak balık eventi biriktiği için piyasa hiç yükselemedi. Şimdi kalsın. Bakacağız bir yoluna. Zaten hala balık tutmaya devam ediyoruz bir yandan. Şimdi ben yavaş yavaş ay ışığı etkinliği için hazırlanmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, ay ışığı etkinliğine saniyeler kaldı. Artık hazırlıklarımızı yaptık. İlk pelerini sizle birlikte basalım. Ben ara ara yine kayda girip 3 saatlik etkinlikten kazanımlarımızı size minik minik göstermeyi düşünüyorum. Envanter genişletme etkinliği başladı da ay ışığı etkinliğinden itibariyle başladı. Hadi bakalım. Şuradan ismi ben gizleyeyim. Gerçi ismi değil de sohbet satırını gizleyeyim çünkü burada isim gerekli kalacak. Gerisini kapatalım. Şöyle ilk pelerinden düşürdüğümüz ay ışığı kaç adet görelim. 2, 3, 4, şurada var 5, 6, 6 galiba. Evet, bu ilk ay ışığı, ilk pelerin deneyimimiz oldu. Şu an için 2-3 oda var boşta. Bu telafi etkinliğini insanlar ya duymadılar ya da günün tersliği, saatin tersliği ile alakalı. Gerçi bugün cumartesi ama saatle alakalı olsa gerek belki katılamadılar. Ben şu an eğer hala dolmadıysa 4 oda dönüyorum. 4 odada bakalım ne kadar ganimet elde edeceğiz. Tabi 4 odanın bize kalması imkansız gibi bir şey event sonuna kadar ama evet, burası dolmuş. Arkadaşımızı rahatsız etmeyelim. Şu odaya geçelim. Bu odada da bir pelerin atalım.
Oyunda bir minik lag var. Bunları da basalım biz hızlanmak adına. Buradan aşağı yukarı eğer bir aksilik çıkmazsa 1000'e yakın ayışı alırız diye düşünüyorum bu etkinliğin sonuna kadar. Bakacağız. Zaten event sonunda sizlerle birlikte tekrar kayıtta görüşeceğiz. Ben yine kendi odama geçeyim. Hatta şurada bir iksir basalım. Ne kadar hızlı o kadar iyi sonuçta. Simyamız kapalı hala. Simyamızı açalım. XP umarım takip edebilirim çünkü yine %200 XP eventi var. Bu ay ışığı etkinliklerin üstüne 200 XP eventi bindiği zaman bayağı zorlanıyorum. Sırlar yüzüm var ama hasarımdan kısmak istemiyorum. Sırlar yüzünü takmam için ne yazık ki ölümcül gücün yüzüğünü çıkartmam gerekiyor. Bu da hasarımızdan ciddi boyutlarda bir kısmaya sebebiyet veriyor. Şu grubu da bozalım artık. Çok inanmıyorum böyle şeylere ama grubun item düşme oranını etkilediği, çünkü grubunuzdaki kişinin aynı oranda item düşürmesi olmadığı için buna zarar verebildiği söylenir yıllardır. Yine de böyle bir etkinlikte ben buna inanmıyorum diyerek kendi ganimetimi kısmak istemiyorum açıkçası. Burası tamam. Şu oda temiz mi? Bu odadaki arkadaş başlamamış mı daha? Başlamamış galiba. Bu odayı biz çekelim o zaman. Arkadaş koymuş ama başlamamış. Aa, dolu mu? Dolu mu? Pardon. Diyelim. Etkinlik an itibariyle bitti. Biz 3 saatlik süreyi aralıksız şekilde ay ışığına katılarak değerlendirdik. Ve 1423 tane ay ışığı define sandığıyla bir deniz kızı sandığı elde ettik. Onun haricinde 22 tane de okey koleksiyonu setimiz oldu. Bu süre zarfında şöyle göstereyim. Loncamız da 20. seviyeye yükseldi. Verimli bir etkinlikti. Daha sonrasında yarın ayın 3'ünde 4 saatlik bir ay ışığı etkinliği, ayın 4'ünde de 2 saatlik, 3 saatlik bir ay ışığı etkinliği daha var. Ben hepsine katılmaya çalışacağım. Bakalım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Zaten ondan sonrasında tekrar kayda gireceğim. Zaten bütün ay ışığı eventi bittikten sonra bu video kayda girecektir yüksek ihtimalle.
Cipso kardeşimizin bir kuşağa ihtiyacı varmış. Oyuna yeni başlamış. Bizden böyle bir ricada bulundu kendisi. Normalde yapmayacağım bir şey ama bir defaya mahsus böyle bir hediye vermek istiyorum kendisine. Şöyle kuşağını atalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kendisine. Al bakalım. 17'ymiş bir kuşak. İnşallah iyi günlerde harcar. Kullanır. Kullandıkça bizi hatırlar kendisi. Şöyle bir kalp atalım kendisine de. Arkadaşlar 2 saat sonra ay ışığı etkinliği başlayacak tekrar. Ben ayın ikisindeki ay ışığı etkinliğinden sonra balık etkinliğine katılamadım. Dün de ne ay ışığı 4 saatlik ne ay ışığına ne de balık etkinliğine katılabildim. Bugün 3 saatlik bir ay ışığı etkinliği ve 4 saatlik bir balık etkinliğimiz var. Ya da 3-3'tü galiba. Evet, 3-3 muhtemelen. Onlara katılım sağlayacağız. Ama bizim yüzüğümüz bitmiş ne yazık ki. Şu an elimizde 46 adet gümüş okey sandığı, 2 adet de altın okey sandığı var. Şu altınları hızlıca açalım. Çok güzel. Dragonist destansı çıktı. Bundan efsaneviye kadar çıkıyor. İkinciyi açtık. Bir destansı daha çıktı. Harika oldu gerçekten. Bakarsınız buradan efsanevi korlar alırız. Simya altyapımız da şu şekilde şu anda. Elmastan herhangi bir şey çıkartmamız mümkün değil. Ama Yakut'umuz çok iyi durumda. Yani Yakut'tan bugün bir antika alabiliriz. Yeşim'den de aynı şekilde bugün bir antika almayı planlıyoruz. Safir'i muhtemelen süre özütü olarak kullanırım ya da Grena'yı bilmiyorum süre özütü olarak kullanırım. Onyx zaten Onyx'i bir süre özütü olarak kullanırız muhtemelen. Devamı yok çünkü. Grena'yı da Safir'de deneriz diye düşünüyorum. Şimdi şu 46 taneyi açalım. Bu arada bu 46'lık seride eğer son 15'e gelene kadar çıkmazsa yüzük, ondan sonra durmayacağım. Yani çıktı deyip bırakmayacağım. Buradan da bir soylu koru aldık. Devam ediyoruz. Yang çıktı. Şöyle hatta pencereyi ben önünüze alayım.
Devam edelim. Tecrübe puanı bir soylu kor daha aldık. İstiridye aldık. Yang çıktı. Bir genç pet kitabı. Örümcek yumurtası. Bir yang daha çıktı. Değerli kor çok güzel. Bunu da bunun arasına alalım. Herhalde bugün gayet hız taşı artı 4 mü çıktı? Ya hız iksiri çıktı pardon. Bugün bayağı bir kor deneyeceğiz gibi gözüküyor. Kuşak çıktı, çok güzel oldu. Kuşak deneme şansımız da olacak gibi gözüküyor. İstiridye'miz Yang, bir Yang daha çıktı. Eskrim broşürü Yang çıktı. Hala Yang çıkıyor. Bir okey seti çıktı. Örümcek yumurtası. Yang ayazütü. Bol bol Yang attı aslında. Ve ilginç bir şekilde yüzük alamadık galiba. Arka arkaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa Yang çıkmış gerçekten. Sağlık olsun. Son olarak da maymun yumurtası çıktı. Evet, şimdi 20 adet gümüş okey sandığı almayı planlıyorum. Şöyle gümüş okey yazalım. Buradan ikinciden buraya en azından 1 won diyelim. Seçelim. 11'li bulamadım. Biraz aradım açıkçası. 10'lular var. İki farklı arkadaşlar almak istiyorum. Biri şu Kecir'den olsun. Diğeri de daha az sandığı olan Anro'ydu. Yok, Anro mu? Evet, Anro'dan alalım bir tane de. Şöyle 20 tane sandığımız oldu. Şimdi 3'ten bunları bir deneyelim tekrar. Şuradan bilgi penceresini açalım. Bunu ortaya alalım. Açmaya başlayalım bakalım. Yang çıktı, istiridye, maymun yumurtası, yabani pet kitabı. Bol bol eskrim broşürü aldık. 6 tane eskrim broşürü attı bu arada şaka maka. Bir soylu korda aldık. Çok güzel. İlk onluyu yedik. İkinci onluya bakıyoruz. Bundan da mı çıkmayacak gerçekten? İkinci onluyu da yedik. Devam edelim bakalım. Şöyle bir olay oldu. Ben 1 saat 27 dakika sanıyordum bu ölümcül gücünü ama 9 saat 30 dakikaymış. Bayağı boşuna açtık gibi oldu ama boşuna açmadık aslında. Hani event'e tamam bu yüzükle katılabilirdik. Ama biz zaten core altyapısı için açtık bu yüzüğü. Gelin sizlerle birlikte bir core denemesi yapalım. Şimdi önce bir şehrimize gidelim. Buradan simyacıya gidelim. Simyacıya giderken bakalım nelerimiz varmış. 2 adet destansı biliyorsunuz bu direkt olarak altın okey sandıklarından çıktı. 2 adet değerlimiz var. 4 adet soylumuz var. Şimdi şuradan yine ben bilgi penceresini açayım. Umuyorum buradan en azından bir tane efsane alırız. Bütün korların parası çıkar o zaman. Zaten 2 won para verdik. Gerisi bizim kastıklarımızda ama olsun. Şöyle soyluyla başlayalım bakalım. İşlenmemiş safir, ender yeşim çok güzel. Yontulmuş elmas ve ender grena mükemmel oldu gerçekten. Bizim sanırım ikisinde de alt yapmamız vardı. Grena'da ender de var. Yeşim'de de ender de var. Çok güzel ve bunlar bizim çıkartmaya çalıştığımız korlar şu an için.
Değerli de açalım. Antika Safir harikasın. Ve Ender Yakut mükemmel devam ediyor. Son olarak Destan Skor. Bu iki taneden en azından bir tane efsane alırız diye umuyorum. Antika Grena o da çok güzel. Son olarak Antika Safir mükemmel bir açılış oldu bence. Ben çok memnun kaldım açıkçası.
Şimdi gelelim deneme kısmına. Buradan arındırma penceresini açalım. Öncelikle nelerimiz vardı? Bakalım sizlerle birlikte. 12 tane gibi hiçbir şeyimiz yok. Yani bomboş bir penceremiz var 12'te. Grenada işlenmemişken yontulmuşa geçebilir. Enderimiz 2 tane var. Antikamız da hazırda var. İlginç yerlere gidebilir gibi gözüküyor Grena. Safir'de işlenmemişlerimiz, enderimiz, yontulmuşumuz, enderimiz ve antikamız 2 tane var. Gayet karlı oldu açıkçası bunlar bizim için. Yeşil aynı şekilde işlenmemişler, yontulmuşlar, 2 enderimiz var. Antika kısmı boş. Elmas hala yerinde sayılı gibi ama elmasta burada bir yontulmuş çıktığı için deneme şansımız olacak. Yakut'ta ise burada işlenmemişlerin yanı sıra yontulmuş bir ama endere bir tane daha arkadaş çıktı. Çok rahat bir şekilde antika deneyebileceğiz demek oluyor. Bu belki 2 tane bile deneriz. Bakayım. Yok, 2 tane deneyemeyiz. Olsun. Şimdi bir uçtan başlayalım. Elmasları bir atalım. Güzel. İlk elmasımız geçti. Yakutları atalım. Bu ilk seviyede neyi ne sırayla attığımı çok önemsemiyorum açıkçası. Sadece son seviyede artık para kazandıracak raddeye geldiği zaman Yakut'la işimi ben sona bırakmayı tercih ediyorum. Seviyorum çünkü ikisini de ayrı ayrı bilmiyorum. Devam edelim. Safir bizi üzdü gibi oldu. Son olarak Grena. Evet. Şimdi Grena'da bir antika deneme şansımız var. Gelelim Safir'e. Bu geçerse Safir'de de bir antika deneyeceğiz. Safir'de bir şey deneyemiyoruz. Zaten iki tane antikamız var. Bunları şöyle kenara alırız birazdan. Yeşim'de bir deneme şansımız olacak zaten her şekilde antikaya. İkinci kardeş gelin buraya ender, çok güzel. Yeşim'de de bir ender oldu, burayı üçledik. Elmas geç kardeş. Geçmedi. Yakut buradan bir tane geçerse en azından 2'ye 1 ihtimalle deneyebileceğiz. Şans oranımız %66'ya yükselecek. Geçmedi. Sen geç. Geçmedi. Sağlık olsun. Şimdi gelelim deneme kısmına.
Elmas'ta herhangi bir şey deneyemiyoruz. Gördüğünüz gibi bir Yakut denememiz var. Bir buçuk Yeşim denememiz var. Bir de Grena denememiz var. Grena ile başlayalım bakalım. Patlattık Grena'yı. Geçmedi. Peşinden Yeşim geçer misin? Yeşim'de bir antika kazandık. Çok güzel. Peki Yakut verecek misin bize 4 won'u? Yakut bugün de bize 4 won'u vermedi. Sağlık olsun. Son olarak şöyle bir bakalım hızlıca sizlerle birlikte. Burada 1.2 won gibi para yatıyor. 1.5 won da olabilir bu arada. Yeşimin para fiyatını hatırlamıyorum şu anda. Bunların her biri 1 won'dan 2 won burası. Zaten burası bizim okey setimizin parasını çıkarttı. Yatırdığımız parayı çıkarttı. Bu yanımıza kar kaldı. 1 won. Bu da 1.5 won desek 2.5 won bir karımız oldu. Event'e son 35 dakika kaldı ama her CH'de şöyle hileci arkadaşlar var. Bakalım inşallah verimli bir katılım olur ya bizim için. Event'in 47 dakikası geride kaldı. Açıkçası hiç keyifli bir event geçmiyor. Yani bir yönetim ekibi bu kadar mı ilgisiz olur dedirtti. Ben saat 3'ten beri buradayım. 3'te 73 levelde hileli ninja arkadaş. Şu an 77'yi geçti. Ve aralıksız geziyor. Bütün odaları geziyor. Yani bir tek ben değil, herkes mağdur. Köşe odalara çok uğramıyorlar. Onu fark ettik. O yüzden köşe odalarda bir köşe kapmaca oynanıyor şu anda. Herkes o odalara bir sahiplenme çabasında. Onun haricinde rahatsız edici kısım odalara attıkları KS değil aslında. Onu sizlere göstereyim şimdi. Bakın odaya gelmeye başladığı andan itibaren bir lag başlıyor. Bakın ben pelerin bastım. Şimdi etki etti. Bir daha bastım.
Şimdi etki etti. Bu lag'dan dolayı sürekli olarak bir düşüş yaşanıyor. Yani sürekli biz DC yiyoruz. Adam hile kullanıyor ama DC'yi biz diyoruz. Yoksa ay ışığı toplamak için falan kasmamışlar. Bayağı normal bir şekilde kasılıyor. Belki okey seti kasıyordur, bilmiyorum. Yerde okey seti hiç görmedim kendinden arta kalan. Bakın şimdi gitti kendisi. Şu kolajen gibi bir ismi vardı. Bakın şimdi pelerin bastığım zaman saniyesinde etki ediyor. Yani katılımı keyifsizleştiriyor. Bir yandan DC yiyoruz. Bir yandan KS yiyoruz. Ay ışığı etkinliği an itibariyle noktalandı. Ne yazık ki diyorum, hiç keyifli bir etkinlik değildi. Yani 3 saatin 2 saat 45 dakikası hilelilerle birlikteydi. Bakın hala şurada gördüğünüz gibi hileli arkadaş. Event başladığı zaman 73'tü, şimdi 77 level olmuş kendisi. Ve Discord'dan yazmamıza rağmen, oyun içinden insanlar serzenişte bulunmasına rağmen hiçbir şey yapılmadı. Bu bir tek bizim serverde değil, hiçbir serverde yapılmadı. Hani Türkiye oyuncu bakımından az bir server, ona rağmen bu sorun yaşandı. Ben iyi ay ışığı kastım yine. Burada 1464 tane ay ışığım var. Bunun sebebi de hilecilerden dolayı insanların pes edip gitmesi oldu. Bütün odalar boştu neredeyse. Yani büyük odalar tutulmuştu CH5'te, onun dışında ben oda gezdim. Benim gibi 2-3 arkadaş sürekli oda gezdik. O şekilde bu rakamlara ulaşabildik. 7 tane kutsama kağıdım, bir deniz kızı sandığım var. Bir Sunzi savaş sanatı kitabı, 4 tane ileri dönüşüm var. Ben ileri dönüşümü okuyorum. M1 olduğu için dönüşümüm. 18 tane de okey kart seti elde ettik. Verimli bir etkinlikti kesinlikle. Yani 2 gün önceyle aynı rakama ulaştık ama çok daha fazla slot keserek ulaştım ve çok daha keyifsizdi ya işin gerçeği. Yani odaya gelip biri KS atsa, ne bileyim oda için savaş yapıyor olsak ben bu kadar sıkılmazdım. Bu kadar keyifsiz vakit geçirmezdim. Ama günün sonunda çok keyifsiz bir event geçirdim. Pişman oldum açıkçası. Katıldığıma pişman oldum. Keşke dedim dün pazar günkü işimi pazartesiye erteleseydim, bir şekilde erteleseydim ve pazartesi günkü event yerine dünkü event'e katılsaydım dedim. 4 saatlik bir etkinlikti. Belki çok fazla savaş döndü pazar olduğu için, pazar akşamı olduğu için. Ama şüphesiz daha keyifli bir etkinlik olurdu o şekilde olsaydı. Neyse, sağlık olsun. Zaten bu son ay ışığı etkinliğiydi. Bundan sonra Ekim bitene kadar bir daha böyle bir etkinlik söz konusu olmayacak. O yüzden elimdeki bu parti ay ışığını, yani burada 1500, 1400 tane var, 1400 tane depoda var sanırım. Bunları iyice elimde tutmayı düşünüyorum. Ay sonuna doğru piyasaya onarlı şekilde atarım diye düşünüyorum.
Bakalım. Yine farklı bir durum olursa kayda girerim ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim için verimli bir telafi etkinliği oldu. Balık eventlerine katılamadım. Sadece bir tanesine katıldım. Sanıyorum Ayış'ın 4 saatlik asıl etkinliğine katılamadım. 2 adet 3 saatlik etkinliğe katıldık ve sonuç bu oldu. Ben memnunum sonuçtan. Yani şikayetçi değilim işin gerçeği. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videonun bildirimlerini de açabilirsiniz. Bir de bir beğeni atıp yorum atarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.